Hmm, ıı, veya almayayım ya. Benim bir tane vardı sanki bazanın altında. Hem bunun deseni pek fazla beğenmedim. Hı. Tamam hadi gidelim. Gel bakalım kızım. Heh, hayatım gel. Bak bu mağazadan alacakmışız bizim eşyalarımızı. Öyle söylemiş. İyi tamam tamam alalım. Dur bekle ben şuradan hemen bir sepet alayım. Tamam. Heh canım sen onu tut tamam mı? Tamam tamam.
Hoş geldiniz.
Ha, hoş bulduk.
Buyurun, ne istemiştiniz?
Ee, biz bir şey istemiyoruz. Sadece ben e, sepet aldık. Benim birkaç eşyalarım var. Onları alacağız gideceğiz.
Pekala, takı toka falan alacaksanız şurada takı tokalarımız.
E
Söyleyeyim dedim.
belki ben başka bir şey alacağım.
E başka bir şey alacaksınız, gezip görebilirsiniz.
Peki takotukaları niye söylüyorsunuz?
E, çünkü balerinsiniz.
Ne malum belki ben elbise alacağım. Ya tamam tamam he he. Hadi kavga etmeyin. He he. Evet evet. Tamam bak sepet de düştü zaten. Hadi gidelim. Heh, tamam. Ee, şimdi şu taç alalım. Getir. Heh. Tamam. Başka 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 bir şey yok. Yeşil zaten olmaz. Altlarda çocuk şeyleri varmış. Heh, şuradan kolyeler varmış. Bakayım ben de. Buradan bir şey yok ki senin alabileceğin. Olsun ben de belki ayakkabı falan bakarım. Her neyse. Şu takıları da alalım. Koyalım şöyle. Heh. Oo aşağıda ayakkabılar varmış. Ha var mı? Ben de bakayım var. Hmm, balerin ayakkabısı yokmuş hiç. Oo ben şu ayakkabıyı çok beğendim. İyi tamam sen al ben biraz daha gezineceğim. Ha tamam tamam. Oo şu ayakkabıya bak. Öf mükemmelmiş. Öf mükemmelmiş. Çat. Heh aldım. Kaç numara bunlar? Ha tamam kırk iki numara. Tamam bana olur bunlar iyi. Acaba denesem mi? Bence gerek yok ya. Her neyse bir tanesini giyeyim. Heh, oldu ya bunlar bana tamam. Ben bunları giyerek giderim. Şimdi barkodda da örttürürüz tamam. İyi. Sinem alışverişim bitti mi? Ha, bitti bitti bir şey bulamadım zaten. Öyle vır zıvır bir şeyler var. Tamam alalım. Ha tamam. Bak ben de ayakkabı aldım. Nasıl? Hmm, yani fena değil. Ama sanki bir tık büyük gibi. Evet ya bir tık büyük de olsun bir şey olmaz. Tamam o zaman. Heh, tamam o zaman parasını ödeyelim de gidelim.
Heh, hmm. Pardon, bakar mısınız?
Buyurun, ne istemiştiniz?
Ee, şey ben ayakkabı ve kıyafet